Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın sütlaç tarifimi paylaşıyorum. Çok güzel oluyor, tam kıvamında. Ben 2 litre sütten yapıyorum. Yarısını mutlaka fırına atıyorum. Çok da güzel piştiler. Şimdi gelin yapılışını izleyelim. Malzemelerimi hazırladım. 1 su bardağından 1 parmak eksik pirincim var. Şimdi bunu güzelce yıkayıp tencereye alacağım. Pirincin üzerine 2 su bardağı su, hatta daha sonra yarım bardak daha ekledim. Toplamda 2,5 su bardağı su ekliyorum. 1 su bardağı da süt ekliyorum. Çünkü sadece suyla haşlandığında pirincin tadı çok su gibi oluyor ama sütle haşlandığında çok daha lezzetli bir pirinç tadı alıyorsunuz. Sütü de ekledikten sonra ocağın altını yakıyorum. Pirinçler iyice haşlanana kadar pişireceğim. Pirinçlerin iyice haşlanması gerekiyor çünkü şekerle buluştuğunda birazcık sertleşmeye başlıyorlar. Pirinçler yan tarafta pişmeye başladı. Ben de sütünü ısıtayım bu arada. 2 litre süt kullanacağım toplamda. Bir bardağını pirincin içine koymuştum. Geri kalanını da tencereye ekliyorum. 2 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bir paket de vanilyayı ekledikten sonra biraz karıştırıp ısınmasını bekleyeceğim. Sütümüz kaynamaya başladı. Pirincimiz de pişti. Gördüğünüz gibi çok çektirmeye de gerek yok. İyice piştiler, lapa oldular. Şimdi süte ilave ediyorum. İyice kaynamaya başladıktan sonra nişastasını ekleyeceğim. Sütlaç bir taşım kaynadı. Altını iyice kıstım. Şimdi 3 yemek kaşığı nişastam var. Tepeleme değil. Üzerine yarım çay bardağı su ile biraz açıyorum. Daha sonra karıştırarak tencereye ilave edeceğim.
Sütlacımız pişti. Çok güzel oldu. Tam bu kıvamda olmalı. İyice gösteriyorum. Şimdi biraz sıvı olacak ama buzdolabına girdikten sonra tabii ki yoğunlaşacak. Sütlacı artık servis tabaklarına alıyorum. Ben bu tabaklarla fırına atıyorum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama siz tabii ne olur ne olmaz fırın için özel olan kaplarınıza koyun. Ben 6 tanesini fırına atacağım. Diğerleri de biraz sonra buzdolabına gidiyorlar. Tepsimin içine yaklaşık 3 su bardağı kadar soğuk su koydum musluktan. Amacımız sadece fırının en üst gözünde üst kısmının pişip yanması. En üst rafa koydum. 200 derecede açık fırınım. Fırından çıkınca da böyle çok güzel yanmış, çok lezzetli sütlaçlarımız hazır oluyor. İyice soğuduktan sonra buzdolabına alacağım. En az şöyle 4-5 saat soğukta beklesinler, buz gibi olsunlar. Öyle yemesi çok daha keyifli oluyor. Tarifim bu kadar. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.